Ya gel! Yusuf senin ne işin sadece var? Sadece dinle, sadece dinle bak. Ben babanla ilgili yeni bir bilgi öğrendim. Babamla ilgili mi? Evet. Baban o gece ölmek istemiş. Ne? Kendini öldürtmeye çalışmış. Yusuf, babam niye böyle bir şey istesin? Bizim yanında kaldığımız kadın vardı ya o gün. Meral. Evet. Ben Meral'i cenaze fotoğraflarında gördüm. Nasıl yani? Meral cenazede miymiş? Evet. Babanla konuşmuş baban öldürülmeden önceki gece Meral'le konuşmuş. Kendisi bana anlattı. Her şeyi anlattı bana. Baban ondan kendisini öldürmesini istemiş. Yusuf babam niye böyle bir şey istesin? Babanın katili hala dışarıda. Ne olur gitme tamam mı? Sakın gitme. Ben sana her şeyi açıklayacağım. Merak etme benim. Yusuf. Merak etme. Gel buraya. Açıklayacağım. Ben sana her şeyi anlatacağım. Kes sesini. Yusuf ne oluyor? Gitme. Gel, geç şöyle. Geç gitme. Gel. Vallahi insanın sizin gibi bir avukatı olması şahane bir şey. Günümüz dünyasında hala yeri olmayabilir ama mahcup olmayabilmek bilmek hala bir erdemdir Yusuf. Ayrıca sen ortalığı ayağa kaldırmadan birini sevmeyi beceremiyor musun? Hmm, sanırım beceririm. Hapse girebilirdim. Yok, hapse girmez. İkimiz de biliyoruz bunu. Arkamda siz varsınız çünkü. Biz senin bu özgüvenini ne yapacağız acaba? <laughs> Bence siz de beni seviyorsunuz. Diğer için var. Tamam. Bizim işimiz bitti sanırım. Sağ ol. Gitmemişsin. Gidemedim. Aslında sana çok sinirlendim. Hatta söylediklerine de inanmadım. Ama sonra ya gerçekse dedim. Ya doğruysa söyledikler. Bu ihtimali göz ardı edip gidemedim. Yandın yani bana. İnanmak değil bu şüphelenmek. Söylediğin hiçbir şeye tam olarak ikna olmadım. Sadece anlamaya çalışıyorum. Tamam, sinirlenme. Babam gerçekten kendini öldürtmek mi istemiş? Ölmek mi istemiş yani? Maalesef. Yani Meral abla öyle söylüyor. Nasıl olmuş peki? O gün cenaze fotoğraflarına bakıyordum ben. Sonra Meral ablayı gördüm. Gittim buldum onu. Konuşmak istedim. Karakolda konuşabildik. Karakolda mı? Ya o, orası biraz uzun bir hikaye. Neyse Orada ne iş olduğunu sordum. Önce konuşmak istemedi, çekindi ama sonra anlattı o gece. Hangi gece? Baban Meral ablayı arabaya almış. İnşaat alanına götürmüş. Kendisini öldürmesi için para teklif etmiş. Bu saçmalık benim babam niye böyle bir şey yapsın ki? Ya adam elini beline götürdüğü zaman ben korktum. Ya her gün gazetede kaç tane olay okuyoruz. Şaşırdım tabii. Sonra silahına davrandı. Silahı çekince kaptım elinden silahı. Dayadım başına. Gebertim ona, seni dedim. Şaşırdım o da bana demez mi? Öldür beni. Nasıl çıktığı kadar bağırdım. Öldür beni diye. Yalvardı adam resmen onu öldüreyim diye ya. Yüklüce para teklif etti. Almadım. Zaten üç <laughs> buçuk atmış. Belli de etmiyorum onu tabii. Hiç bozuntuya vermiyorum. İttim oradaki çukura rahmetli. Arkama bile dönmeden söylene söylene gittim. Bir daha hiç geri dönmedim. Çımalık bu. Benim babamın o kadınla ne işi olur? An geliyor. Kendimi daha kötü hissedemem herhalde diyorum. Sonra öyle bir şey oluyor ki. Evet diyorum. Daha da kötüsü varmış. Özür dilerim Yağmur. Bunun seninle bir ilgisi yok ki. Ben seni iyi ol istiyorum. Gerçeği bulmak istiyorum. Ama ben ne bulursam bulayım senin canına yük. Bir dakika, bir dakika. Diyelim ki Meral'in dedikleri doğru. Bu yine de Bekir'i e aklamaz ki. Nasıl yani? E, aynen Meral'in dediği gibi işte. Yani babam sonunda kendini öldürmesi için birini ikna etmeyi başardı. Bekir'i buldu. Yani Bekir de öldürdü işte babamı. Diyelim ki senin dediğin gibi, e o zaman Bekir abi ifadesinde neden? Sadri Bey beni öldürtmem için bana para teklif etti, yalvardı bana demedi. Niye böyle bilgi saklasın ki? Yalan da o itiraf biliyorsun. Yusuf nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Emin değilim. Şüphelerim var sadece. Senin de var. Parçalar birbirine oturmuyor. İşin içinde başka bir şey var. Bana hak verdiğini biliyor. Eğer bana hak vermeseydin şu an benim yanımda değil uçakta olurdun. Bak sana ne diyeceğim. Gel gidelim. Meral'le bir de sen konuş. Ne dersin? Konuş. Bak sana söz veriyorum. Bütün sorularının cevabını bulacağız. Merak etme tamam mı? Yağmur. Ah kuzum benim kuzum. Kuzum. O getirdi seni değil mi? Yusuf çevirdi yoldan. Allah'ım sana çok şükür. Aferin ona. Aferin iyi ki yapmış. Şimdi daha çok gözüme girdi. <laughs> Hadi gel sana bitki çayı demleyeyim. Hem için ısınır. Annem uyudu mu? Yo, annen gelmedi daha. Gelmedi mi? Nereye gitti ki? Bilmiyorum ki kuzum bana bir şey söylemedi. Hadi gel.